Anneciğim, bebeklerimi yıkayacağım. Çok kirlenmişler. Ben de düşündüm ki onlara bıcı bıcı yaptırayım.
Niloya, istersen ben sana yardım edebilirim. Birini sen yıka, bir tanesini ben yıkayayım. Ya da sen su dök, ben onları sabunlayayım. Böyle beraber ekip olup bu bebekleri tertemiz yapalım, bıcı bıcı yaptıralım.
Bebeklerim tertemiz olacaklar, bıcı bıcı yapacaklar.
Sanırım bu bebek konuşuyordu. Bakalım mı Niloya?
Anneciğim nereye gittin diyor. Gıdıklıyor diyor.
Niloya, bebeğin acıkmış.
O zaman banyo yaptırdıktan sonra mama da yedirelim mi anneciğim?
Tamam Niloya. Peki, sen de çok güzelmişsin.
Anneciğim, bütün bebeklerim çok güzel değil mi?
Evet Niloyacığım, onlara mayo da giydirmişsin.
Evet, birine pembe giydirdim. Diğerine kırmızı mayo giydirdim.
Ne kadar güzel evcilik oynuyorsun Niloya.
Anneciğim hadi başlayalım mı? Çok heyecanlandım.
Tamam Niloyacığım, su getirdin mi?
Her şeyi hazırladım anneciğim.
Gerçekten her şeyi hazırlamış arkadaşlar. Yıkamak için lifini, havuz topunu, oyuncaklarını, baksanıza arkadaşlar, ördeklerini, şampuanlarını, suyunu bile getirmiş. Aferin sana Niloya. Çok güzel evcilik oynuyorsun. Ben sana suyu vereyim.
Hop.
Buna da ben dökeyim. Gel bakalım. Hop. Buna da sen tekrar dök istersen Niloyacığım.
Tamam. Hop. Çok güzel arkadaşlar.
Niloya, bu bebeğin adını ne koymuştun?
Bu bebeğin adı Alya Bebek. Bu bebeğin adı da Lalya Bebek.
Alya ve Lalya. İkiniz de bugün bıcı bıcı yapıyorsunuz. Niloya, hangi şampuanı dökelim kızım?
Hmm, bu olsun.
Tamam peki. Şimdi birazcık şampuan dökelim. Sana da dökelim. İkisini bir arada yıkayalım. Hop. Şampuanı döktükten sonra biraz daha su koyalım.
İyice köpürtelim.
Arkadaşlar şimdi Lalya bebeği yıkıyoruz.
Biraz köpürtelim mi? Hop, hop. Her yeri köpük oldu Niloya. Şöyle ellerini de kaldır. Ellerini de yıkayalım. Hop.
Bayağı köpürdü anneciğim, su dökeyim mi?
Hmm, olur Niloya, su da dökebilirsin. Tamam. Al bakalım Niloya, su dökebilirsin.
Bıcı bıcı yapıyor benim bebeklerim. Bıcı bıcı yapıyor. Bıcı bıcı yapıyorlar.
Aferin sana Niloya, çok güzel su döktün. Niloyacığım bu bebek tamam tertemiz oldu.
E, köpüklerini akıtmadık anneciğim.
Niloya istersen şimdi Alya bebeği yıkayalım. Alya bebekten sonra ikisini beraber durulayalım. Sen su dökersin, ben de köpüklerini arındırırım.
Olur anneciğim, daha güzel olur. Ben su dökmeyi çok seviyorum.
Şimdi Lalya bebeğe su dök Niloya istersen. Al bakalım Niloya.
Hop. Bıcı bıcı yapıyorlar benim bebeklerim. Bıcı bıcı yapıyorlar.
Tamam, bu kadar su yeterli Niloyacığım. Şimdi Alya bebeği yıkayalım. Sabunlayalım.
La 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 la. Aa anneciğim, gözleri yanmaz mı?
Yanmaz Niloyacığım. Sana kullandım. Şampuanı kullandım. Onun da gözleri yanmaz Niloyacığım. Sen hiç merak etme. Şimdi ayaklarını yıkayalım.
La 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 la.
Hop. Niloyacığım ikisi de tertemiz oldu. Lalya bebek de tertemiz oldu. Alya bebek de tertemiz oldu. Sen şimdi onlara temiz su dök, onları durulayalım.
O yaşasın. Anneciğim, onları yıkadıktan sonra kurularız. Sonra biliyorsun Alya bebeğin karnı acıkmıştı. Oyun oynamak istemişti. Ben ona mama veririm. Sonra oyun oynarız.
Olur tabii Niloyacığım. Şimdi onları hemen durulayalım, üşümesinler.
Ben su getireyim mi anneciğim? Su bitti mi?
Evet Niloya, su bitmiş. Senden su istiyorum.
Anneciğim suyu getirdim.
Aferin kızıma. Şimdi bebeklerin üzerine temiz suyu dök bakalım Niloya.
Tamam, döküyorum.
Aa.
İşte oldu. Alya bebeğim tertemiz oldu.
Bak yine konuşuyor Niloya.
Buradayız. Alya buradayız. Anneciğim acıktım diyor.
Alya bebeği havlusunu alıp kurulayalım. Sonra Lalya bebeği de durulayalım. Karnını doyuralım Alya bebeğin.
Tamam anneciğim.
Evet, gel bakalım buraya Alya bebek. Seni kurulayalım. Hı. Arkadaşlar, Alya bebeği kuruluyoruz. Hı? Mis gibi oldu, tertemiz oldu. Şimdi sıra.
Lalya bebek de anneciğim. Ben yine su getireyim mi anneciğim?
Olur Niloya. Bak boşalmış.
Tamam, hemen getiriyorum. Anneciğim suyu doldurdum getirdim.
Sen şimdi o zaman Lalya bebeği durula bakalım.
Hop. Bebeğimiz çok mutlu oldu. Onu duruluyoruz. Bıcı bıcı yaptırıyoruz. Hop. Bıcı bıcı yapalım. Hop.
Niloyacığım, Lalya bebeğin de tertemiz oldu.
Onu temiz suyla duruladım. Tertemiz oldu.
Lalya bebeği de alıp kurulayalım Niloya.
Evet, ben onlara kuruduktan sonra mamalarını vereceğim anneciğim.
Gel bakalım Lalya bebek, seni de kurulayalım. Hop. Lalya bebeği de aldık havluya arkadaşlar. Onu da kuruluyoruz. Ağzı açık mama bekliyor Niloya.
Evet anneciğim, Lalya bebek de çok acıktı.
Alya bebeği de getirelim de ikisine de beraber mama yedir o zaman Niloyacığım.
Anneciğim biberonları mutfakta, hemen getiriyorum.
Tamam Niloya, seni bekliyoruz kızım.
Hemen gidiyorum. Anneciğim mamalarını getirdim.
Aferin Niloyacığım sana. Hemen onların mamalarını verelim.
Evet, hemen mamalarını verelim. Çok acıkmışlar.
Lalya bebek mamasını içiyor. Niloyacığım, bugün seninle beraber çok güzel evcilik oyunu oynadık.
Evet anneciğim, seninle oyun oynamak da çok eğlenceli. Bebeklerimi yıkadık. Bebeklerime bıcı bıcı yaptırdık. Onlara mama verdik. Çok güzel bir gün geçirdim arkadaşlar. Şimdi bebeklerimin karnını doyurduktan sonra onlarla evcilik oynayacağım. Oyunum bittikten sonra da kitap okuyacağım arkadaşlar.
Size iyi eğlenceler o zaman Niloyacığım.
Görüşürüz.